Bugünkü tarifim Anneler Günü için hazırladığım bu pasta. Bu tarifi sizlerle paylaşmalıyım. Haydi benimle gelin. 200 gram çikolatalı maizena bisküvisiyle taban hazırlamaya başlıyorum. Sadece blender veya mutfak robotunda öğütün ve 100 gram eritilmiş tereyağı ekleyin. Şimdi her şey iyice karışana kadar tekrar çırpın. Sonra bu karışımı bir kalıba dökeceksiniz. Ben çıkarılabilir tabanlı bir kalıp kullanıyorum. Bisküvi tabanını kenarlara doğru iyice yerleştirin. Bir kaşığın arkasıyla veya küçük bir kapla düzeltin. Sonra biraz soğuması için buzdolabına koyun. Bu arada 250 ml sıcak su ve bir paket jelatinle çilekli krem hazırlayacağız. Bir paket çilekli jelatin kullanın. İyice karıştırın. Şimdi blender'e bir kutu yoğunlaştırılmış süt ekleyelim. Hazırladığımız jelatini de ekleyin. 10-10, 2 çilek ve 200 ml soğuk krem şanti. Şimdi hepsini iyice karıştırın. Karıştırdık. Buzdolabındaki bisküvi tabanına çilekli krema ekleyin ve tekrar soğutun. Üzerini streç filmle örtüp 2-3 saat veya sertleşene kadar dondurun. Kalıptan çıkarıp istediğiniz gibi süsleyin. Yarım çileklerle süsleyip etrafına sütlü çikolata parçaları koyacağım. Pastayı süslemek ve daha özel bir tat vermek için. Ortasına biraz daha çilek koyacağım. Ve pastamız hazır. Sonuca bir bakın. Ne kadar güzel oldu.
Güzel görünümün yanında lezzeti de harika. Bisküvi tabanı ve çilekli krema mükemmel uyum sağladı. Bir dilim keseyim mi? Bakın ne kadar lezzetli. Yapın, kesinlikle çok seveceksiniz. Çilek aroması muhteşem. Umarım bu güzel ve lezzetli tarifi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olun, beğenin ve paylaşın. Kocaman öpücükler, hoşça kalın.